Bu sabah maalesef Türkiye'den bir acı haber geldi ve bunun üzerine bütün Avrupa'daki yaşayan vatandaşlarımız acıya boğuldu. Ve bütün Avrupa'da şu anda bir kampanya başlatıldı ve tabii ki yürekleriyle, bazıları eşyalarıyla on vatandaşlarımızın yanında olmaya çalışıyor. Şu anda arkadaşlarımız buraya araba araba eşyalar getirmekteler. Bazı kargo şirketlerimiz tırları yükleyerekten yollara çıkacaklar ve arkadaşımız da buraya eşya getirdi. Düşüncelerinizi alabilir miyiz?
E, Bu sabah yine çok acı bir haber aldık biz. Ne kadar e, Türkiye'den uzakta da olsak, e, bu sabah acı bir haber aldık biz.
Biraz daha ses.
E, ne kadar Türkiye'den uzakta da olsak bizi çok derinden etkiliyor ve yüreğimiz orada. Elimizden geldiği kadar biz de buradan yardım etmeye çalışıyoruz şu anda. Arkadaşlarımız sağ olsunlar depolarını açtılar burada Wuppertal'de. Biz de e, duyurabildiğimiz kadar duyuruyoruz ve arkadaşlardan gelen yardımları topluyoruz burada. Türkiye'ye bir tırla gönderilecek bunlar. Dediğim gibi biz Avrupa'da yaşıyoruz. E, Türkiye'de değiliz ama orada yaşanan her olay buradaki vatandaşları da derinen etkiliyor ve üzüyor. E, bir de uzakta olmanın verdiği e, üzüntü de var. Elimizden ne geliyorsa yapmaya çalışıyoruz.
Teşekkürler. Tamam.